Bankalar Birliği'ndeki hangi takım girmedi? İlk başta.
Başta
Hatırlayamadım.
Hatırlamıyor musun?
Yok hayır.
Gerçekten hatırlamıyorsun.
Gerçekten hatırlayamadım.
beş yıllık bir şey yapmışlardı. Bankalar Birliği Anlaşması. Bir tek Fenerbahçe girmedi.
Doğru. Bir tek Fenerbahçe girmedi.
Fenerbahçe girmedi.
iki yüz elli milyon vermişlerdi.
Evet. Doğru.
Biz birinci günden düğmenin yanlış iliklendiğini, bu
Evet.
Evet söylemiştiniz.
şekilde hiçbir şeye imza atmayacağımızı söyledik. İmza atan bir kulüp başkanı nurlar içinde yatsın. Bana demediğini bırakmadı. Devletle kavga mı edilir dedi.
Hatırladım.
Aynı kulüp başkanı özel toplantılarda başkan ne olur senden haber bekliyoruz. Biz siz imzalamadınız. Senin sayende bu iş düzelir diyen insanlar ee, ve biz imzalamamıştık. Yani finansal açıdan çok önemli bir karardı o. Ve sanki devlete kafa tutuyormuş pozisyona soktular bizi. Ama aynı rakiplerimiz bizim gözümüz içine bakıyorlardı ne olacak diye ve ondan sonra dokuz yıllık anlaşma çıktı. Ve bugün bu paralar harcanabiliyorsa futbolda, Bankalar Birliği'nin getirdiği disiplin çok çok önemlidir. Devletimizin topa girmesi çok çok önemlidir. Ama Hatay'a, Hatay sordu bir de değil mi?
Evet başkanım.
Bence ilk sene en büyük hatam benim iki bin on sekizde aday olmaktı. iki bin on dokuza kalsaydık bir sene daha kulüp devam edecek konumda değildi. Kral çıplak olacaktı. Ve biz bir sürü su yüzüne çıkmamış bir sürü finansal sorunu göğüsledik. Ben hep çoluğuma, çocuğuma da karıma da onu söylüyorum. Keşke bir sene sonra olsaydı da bugün bizim yaptığımız işlerin kıymeti çok daha iyi anlaşıldı. Sportif açıdan da ee, sormak isterseniz.
Sayın Başkanım, özellikle ilk yıllarınızı hatırlayacak olursak sosyal medyaya ve taraftarı çok fazla dinlediğinizi düşünüyor musunuz? Özellikle taraftarı.
Efendim?
Çünkü taraftarı çok fazla dinlediğinizi düşünüyor musunuz?
Çok fazla.
Dinlediğinizi.
Dinlediğinizi.
Benim sosyal medyayla hiçbir alakam yok. Raporlananları görüyorum. Bazı yöneticiler var, sosyal medyayla yatıyorlar, sosyal medyayla kalkıyorlar. Ben çok dinlediğimi düşünmüyorum. Ve ben inanmadığım bir şeyi yapan bir adam değilim. Bana inanmadığım bir şeyi kolay kolay kimse yaptıramaz. O yüzden ona hiç katılmıyorum. Yaratılan algılardan bir tanesi de sosyal medya ile kulüp yönetiliyor gibi intiba yaratıyorlar. Ben size bir şey söyleyeyim mi? Türkiye'de şimdi isimlerini vermeyeceğim. Bazı hocalar var. Sosyal medya üzerinden hem yeni iş fırsatları yaratıyorlar, hem tribünlere e, istikamet veriyorlar. Yani Türkiye'de sosyal medyanın futbolda kullanış şekli aslında çok sağlıklı değil. Ama ben sosyal medyayla veya taraftarın düşüncesiyle bir karar aldığımı düşünmüyorum. Ben bugün seçim arifesindeyim. Belki de en zayıf olduğum bir dönemde gidiyorum. Bir tane popülist karar almadım.
Yani kombineleri indiriyoruz. kırk bir binden yirmi üç lira falan geldik. Kombine kombine diyor. Şimdi mesela bir tane aday diyor ki E-tribünü kaldıracağız. Kaldıracağım. Nasıl kaldıracağım? Vereceğim yedi buçuk milyon euro. Geri vereceğim mi insanlara? Verdikleri parayı da kaldıracağım. Veya elli bin kişilik stadın coşkusunu dört yüz kişilik bir yer mi bozabilir? Feyenoord maçında da vardı o tribün. Feyenoord maçındaki coşku eski fabrika ayarlarındaki coşkuydu. En çok ihtiyacımız olan bu bu sene. Ee, söylemek istediğim oydu. Sportif açıdan da ilk geldiğimizde